Merhaba arkadaşlar. Az önce bir video paylaşmıştım. Hiçbir gelişme yok diye. Bunun hemen ardından Adalet Bakanlığı Twitter hesabından bir video paylaşımı yaptı. Adalet Bakanı'nın katılmış olduğu bir programda yaptığı açıklamalara ilişkin. Burada genel aftan tutun da dokuzuncu yargı paketine kadar birçok şey konuştu. Hemen onu bir izleyelim. Devamında konuşuruz.
Hızlı hızlı sor, sormam gerekiyor. Sorularımız da var. Herkesin yine çok merak ettiği af çıkabilir mi? Af beklentisi olanlar hiç bu bitmiyor. Her defasında bunu size sormak zorunda kalıyoruz. Ee, bununla ilgili ne diyeceksiniz?
Yani şimdi afla ilgili herhangi bir şey söz konusu değil şu anda.
Aha.
Gündemimizde af söz konusu değil. Zaten ceza e, muhakemesi kanunumuz, ceza infaz kanunumuzda önceki dönemlerde yapılan düzenlemelerle koşullu salıverme, denetimli serbestlik gibi e, çok sayıda düzenleme e, hüküm.
Hı hı.